Evet arkadaşlar, sosumuzu da üzerine dökelim. Şöyle sarımsaklı, nar ekşili, olmazsa olmazımız nar ekşili, sarımsaklı, zeytinyağlı, biraz da içine balığın kendi yağından döktük. Merhaba, Şefin Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Mustafa Cin. Bugün sizlere alabalık yapacağım. Alabalığı tavada yapacağım. Tereyağında güzelce kızartacağız ve servis yapacağız. Geçelim yapmaya. Evet, ilk önce balıklarımızı temizlemeye başlıyoruz. Nasıl temizleyeceğiz? Arkadaşlar, e, şurada görüntülerde göründüğü gibi bıçağın ucunu buraya takıyoruz. Yukarıya doğru çektiriyoruz. Arkasından şurayı elimin hizasından doğru çekiyoruz arkaya doğru ve elimizi buraya takıyoruz. Elimizi buraya takıyoruz. İçinde ne var ne yok çıkartıyoruz. Oradan poşet versene. Şu pisliğini şunların içine atalım. Bu şekilde kafasıyla beraber süzgeçlerini alıyoruz içinden. Bu şekilde pişiyor. Böyle. Bir daha göstereyim. Şöyle araya bıçağı takıyoruz. Yukarıya doğru attırıyoruz. Şuradan buraya yukarıya doğru süzgeçlerinden elimizi takıyoruz. Böyle çıkartıyoruz. İçini böyle alıyoruz ve oradan lavabonun önünden yıkanacak ve tereyağında kızartacağız. Evet değerli arkadaşlarım, alabalığımızı güzelce yıkadık. Tertemizce temizledikten sonra sizden önce temizlemiştim zaten. Şimdi de yıkamıştım. Suyun akmasını bekledim ve pişme zamanı geldi. Değerli kardeşlerim, şimdi tereyağını ocağa koydum ben. Erimesini bekliyorum. Bu arada ne yapacağız? Ee, un ve tuzla beraber karışım yaptım ben. Unlayacağız. Tereyağımızı erittikten sonra ocağımıza koyacağız. Kızartacağız. Ee, üzerine nar ekşili böyle sarımsaklı bir sos yapıyorum. Yapacağım daha doğrusu. O yağ erisiye kadar biz buradan nar ekşili sosumuzu yapmaya başlayalım. Hemen bir tane bıçağımızı alalım. Şuradan bir tane sarımsağımız var. Şöyle ezelim. Şunu da ezelim. Güzelce bunu ufaltalım.
Değerli arkadaşlarım, alabalık yaktım. Seneler aklıma geldi. bin dokuz yüz doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz, pardon, doksan yedi ve iki bin iki arasında Muğla Fethiye'deydim. Orada genellikle balık olarak, e, kendi yetiştiriciliğimiz olan alabalığı yapardım. Yani sezon başında Mart, Nisan veya Şubat aylarında, Şubat ve Mart aylarında bu alabalığın otuz gramlıkken toptancısından alır. İki tane büyük havuzumuz vardı. Orada yetiştirme yapardık. Sezona bunlar iki yüz elli üç yüz gram haline gelirdi. Porsiyonluk mangalda ve tavada tereyağında kızartırdık ve mangalda kendi pişir kendi ye düzeni yaptığımız düzenlerimiz de vardı restoranda. Orada hem kendi müşterilerimize temizler, mangalda onlar pişirdi veya biz pişirdik veyahut, e, tavada kızartırdık. Sene doksan yedi iki bin iki senesinde kendi imalatımız, kendi yetiştirmemiz daha doğrusu alabalıklarımız vardı. Evet, sarımsağımızı döktük. Şimdi nar ekşimizi döküyoruz sosumuzun içine. Öyle nar ekşimiz var. Hemen buradan nar ekşimizi döktük. Zeytinyağı bulacağım. Bir saniye. Zeytinyağımızı da böyle dökelim. Bunu sos olarak kullanacağız değerli arkadaşlarım. Evet, yağımız kızardı. Hemen şu unlayalım. Güzelce ne? Daha kızarmayı diye. İki tane falan atarız herhalde zannedersem. Bunu verdik. Evet. Altını biraz kısalım hatta. Evet. Yıllar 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 işte alabalığı yaparken aklıma onlar geldi. O günler, o gençlik yıllarım geldi. Gençlik dediği yıllarım dediysem on yedi on sekiz, işte on yedi yaşına başladım. yirmi iki iki bin iki senesinin sonunda falan Konya'ya gelmiştim. Şöyle tereyağı da bunlar bir kızara dursun. Hayatım bir maşa alayım. Ellerimizi yıkayalım. Ondan sonra sosumuzu bir karıştıralım. Bir de kaşık alayım. Evet, maşamız da burada beklesin. Evet, bir tane de kaşık alayım şöyle. Nar ekşili, zeytinyağı, sarımsaklı karışımımızı yapalım. Bunu sos olarak üzerine dökeceğiz. İsteyen bunu dökebilir, isteyen dökmez. Bir de limon sıkacağım içine.
Evet. Limonumuzu da sıkalım. Bu şekilde. Biraz daha. Evet. Biraz daha balığın kendi yağından, tereyağından karışımımızı yapalım. Evet, sosumuz da bu. Sos burada bekleye dursun. Canlarımıza bir bakalım. Balıklarımıza. Evet. Hafif daha açabilirim. Evet, şunda servisler, daha doğrusu balıkların arkadaşlar iki yüz elli üç yüz gram olması lazım. Alabalığın eğer tam lezzetini alabilmeniz için iki yüz elli üç yüz gram olması lazım. Ve fazla büyüğü de artık anaca girer. Ee, balıkların bir kiloya kadar ulaşır. Nasıl ulaşır derseniz, alabalık havuzlarında, biraz daha büyük olsun. Alabalık havuzlarında ve denizlerde ulaşır. Yaklaşık bir alabalığın içinden bin beş yüz iki bine kadar yavru olur. Bu bine kadar da düşebilir. Durum böyle. Şunları da yapayım. Evet, bunları çevireyim artık. Yok, olmaz. Böyle kızartayım üstüne. Bakın şöyle nar gibi harika bir şey olacak inşallah. Şöyle nar gibi yapalım bunu da. Değerli arkadaşlar, eğer e, bunu işte tatil sahillerdeseniz, sizin taze taze tuttuysanız veya denizden veya havuzdan taze taze aldıysanız, e, bir gün bunu dolapta temizleyip tuzlayıp dinlendirmeniz gerekiyor. Nerede derseniz bunu güzelce temizleyeceksiniz. Tuzlayacaksınız. Bir gün dolapta bekleteceksiniz. Ertesi gün e, bunu kızartacaksınız veya mangalda yapacaksınız. Ya değilse olur. Ya değilse mangalda veya bir gün bekletmeyin. O gün içinde yaparsanız balığımız dağılacaktır. Bir gün dolapta dinlenmesi gerekiyor. Evet. Şey yap, yanına yavrularını koy.
Evet arkadaşlarım, kardeşlerim, balığımız oldu. Şöyle servisimizi alalım. Bu şekilde koyayım yerine. Evet. Şöyle bakalım. Bakın böyle nar gibi böyle sunum tabağı yaptım güzelce ne. Şöyle isterseniz. Evet. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Sosumuzu da üzerine dökelim. Şöyle sarımsaklı, nar ekşili, olmazsa olmazımız nar ekşili, sarımsaklı, zeytinyağlı, biraz da içine balığın kendi yağından döktük. Evet değerli kardeşlerim, bugün size alabalık yaptım. Tavada yaptım, tereyağında. Çok güzel oldu. Ee, kanalımda kalmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.